Murat Bey, Murat Bey, buyurun.
Hadise Hanım. Rica edeceğim. Bu maviler içerisinde yani ben mi konuşayım şimdi burada? Baksana bana kalas gibi burada oturuyorum.
Ama ayakkabıların çok güzel, çok kırmızılar.
Evet, senin, senin için şey yaptım.
Sana kırmızı çok yakışıyor biliyorsun.
Çok teşekkür ederim. O senin dudağındaki kırmızının güzelliği. Sen cansın, ben de seni seviyorum.
Seni seviyorum. Sen de, sen de benim canımsın.
Buyurun.
Peki başlıyoruz. Çok dobra bir yorum istiyorsun Acun.
Evet.
Ee, Emre, Buse Gül ve Yusuf. Şimdi üçünüze baktığımda kim hak ediyor sıradaki aşamayı diye düşündüğümde sadece şu anki performansa bakmıyorum ama geçmişteki performanslarınıza baktığımda bence ya beni şu an bütün geçmişteki performansıyla birlikte şaşırtan isim açıkçası Emre oldu. Neden? Çünkü e, Emre bugüne kadar hep farklı şeylerle çıktı sahneye. Mesela bugün bir enstrüman çaldı. O e, yaptığı sesler çok enteresan. Yani bir erkek için e, çok zor bir şey bu. Bu yüzden çok şaşırttı beni. E, yani öyle hissettim. Tabii siz ikiniz de ikiniz de çok beğeniyorum ama şu an hani şu aşamada üçünüzü sahnede izlerken bence Emre geçmeli. Ama bakalım halkımız nasıl oy verdi merak ediyorum.
Teşekkürler hocam.